Dostlarım, sizlerle beraber hızlı bir şekilde bildirimler kısmına baktığımızda tüm takipçilerimizin geldiğini görebiliyoruz. Görüyorsunuz çok ama çok hızlı bir şekilde geldi. Şimdi nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber şifre vermeden ücretsiz bir şekilde Instagram'daki tüm takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz kendi hesabımız ve arkadaşlar ben video açmadan önce, yani bir yarım saat, bir saat önce falan biraz takipçi gönderdim. Abi hiç bekletmedi. Görüyorsunuz bakın. Hiç bekletmedi, çok hızlı bir şekilde geldim. Bizler bunların hepsini sosyalgram.com sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Görüyoruz ki arkadaşlar aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform, yani istediğiniz sosyal medya hesabınızı yükseltebiliyorsunuz. Sadece Instagram değil, bilginiz olsun. Hemen hileler kısmına geliyoruz. Burada görüyoruz. Ne ararsak her şey var arkadaşlar. Instagram'a bir defa tıkladığımızda sadece takipçi değil, takipçi, beğeni, izlenme, yorum, kaydetme, keşfet hilesi, gizli hesap görme, ne arıyorsanız abi, hesabınıza kim bakmış, ne var ne yok, her şey sistemde mevcut arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey takipçi hilesine geliyorsunuz ve bunları yaparken hesabınız açık olacak. Eğer ki hesap açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. Hemen kullanıcı adınızı direkt giriyorsunuz. Dediğim gibi hesap direkt açık olacak. Girdik ya, direkt başta bir defa tıklıyoruz. Çark çevriliyor. Arkadaşlar 5000'den 250.000'e kadar takipçi mevcuttur. Bakın 5000'den 250.000'e kadar görüyorsunuz. Yani gözler önünde. Kaçırmayın. Güzel bir sistem. Sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Açıklama kısmında link var zaten. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.